Gel yardım etsin sana cehennemin büyük patronu.
Check out Daddy's glowing reviews on Yelp. 5 star! Flawless!
Really great!
With a punch of a pentagram, a whack, bam, boom, a la Kazam.
Ödemem yapılır bir kurbanla.
Sensin müessese dersin.
Sağ ol baba. Komine yine şef varken yanında.
Michelin tasting menu free a la carte. I'll rig the game for you because I'm the ref. Champagne fountains, caviar mountains, that's just a start.
Kim burada başından beri sadık rahibe gibi? Kim güldürür cinaslarla seni idari yapımcım? Her şeyine yetişirim kankan en sadık otelcinim. Gideri nasıl da tamir ettim.
Sıkışmıştım, teşekkür ederim.
Sen miydin?
I'm truly honored that we've built such a bond. You're like the child that I wish that I had.
What?
I care for you just like a daughter I spawned.
Dur bir dakika.
Biraz komik ama benim sanki senin baban. Derler ki yardım aradığında yönlenilmeli az karşı koyana.
Others say that in your needy hour, there's no substitute for pure angelic power, who just happens to also be your blood.
Bazen öz ebeveynler birer ahmaktır. Seçilmiş aile her zaman iyidir.
What a bunch of losers.
Tünü çek şarkımda.
Song I started this.
Sen söylüyorsan ben bitiririm.
Tacky
It's me, yes it's me. İşte ben beklenen kişiyim. I'm here, what a gas. Ama yetiştim geciksem de. It's me, it's me, Mibsy.
Who?